Çin'in çağrısı üzerine yurt dışından Doğu Türkistan'a dönen iş adamları Çin hükümeti tarafından katledilmeye devam ediyor. Daha önce Kırgızistan'ın Bişkek şehrinde bulunan Medine pazarında ticaret yapan binlerce Uygur iş adamının Çin'in talebi üzerine memleketlerine döndüklerinde pasaportlarına el konularak sözde eğitim altındaki hapishanelere gönderilmişti. Özgür Asya Radyosu'nun haberine göre Kırgızistan'dan geri getirilen Artuşili Şoruk ilçesinde yaşayan bin dokuz yüz yetmiş beş doğumlu iş adamı Yakup Rozi'nin tutulduğu, toplama kampında işkenceyle öldürüldüğü, cesedinin ise ailesine teslim edilmediği bildirildi. Çinli yetkililer merhumun kalp hastalığı nedeniyle can verdiğini ileri sürdü. Çin'de bir internet fenomeni videolarında kırmızı atkı taktığı için gözaltına alındı. İşgali altındaki Doğu Türkistan'da Müslüman Uygur Türklerine karşı baskı ve asimilasyon politikası uyguladığı için tepkilerin odağındaki Çin şimdi de ilginç bir ceza ile gündemde. Çin Halk Cumhuriyeti'nde bir internet fenomeni videolarında kırmızı atkı taktığı için devrimde ölenlerin hatırasını kirlettiği gerekçesiyle polis tarafından gözaltına alındı. Milyonlarca kişinin hapislerde tutulduğu Doğu Türkistan bölgesine sessizlik hakim oldu. Gazeteci Mirkami Kaşgarlı'nın bildirdiğine göre dokuz Nisan iki bin on dokuz tarihinde çekildiği belirtilen bu videonun Doğu Türkistan'ın Aksu vilayetine ait olduğu açıklandı. Genelde sokakları insanlardan ve oyun oynayan çocuklardan geçilmeyecek olan bu mahallenin şimdi tamamıyla boşaltılmış vaziyette olduğu görüntülendi. Bu sessizlik Doğu Türkistan'daki vahim durumu gözler önüne serdi. Sudan'da yapılan darbe sonrası Devlet Başkanı Beşir tutuklandı. Son haftalarda hükümet karşıtı gösterilerin devam ettiği Sudan'da peş peşe sıcak gelişmeler yaşandı. Dün sabah saatlerinde ordu devlet televizyonu binasını kuşattı ve kısa bir süre sonra ise ülkeyi yirmi yılı aşkın bir süredir yöneten Ömer el-Beşir'in gözaltına alındığı açıklandı. Sudan Savunma Bakanı Avad bin Av, devlet televizyonundan yaptığı açıklamada ordunun ülke yönetimine el koyduğunu ve iki yıllık geçiş döneminin başladığını duyurdu. A B D ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ndeki Avrupa Birliği üyesi beş ülke, Sudan'da ordunun yönetime el koymasının ardından konseyi toplantıya çağırdı. B M G K bugün Sudan'daki askeri darbe ve ülkedeki son gelişmeleri görüşmek üzere toplanacak. Türkiye'ye S dört yüz füze savunma sistemi satan Rusya, S dört yüzlerin bazı parçalarının Türkiye'de üretebileceğini açıkladı. Kremlin'den yapılan açıklamada Rusya'nın yeni S dört yüz anlaşması imzalamaya hazır olduğu da belirtildi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in sözcüsü Dimitri Peskov, S dört yüzün tüm parçalarının üretiminden bahsetmiyoruz. Bu en ileri silah sistemidir. Ancak bazı parçaların üretimi konusunda görüşmeler olabilir dedi.
Çin'de gün geçmiyor ki çatışmalar ve polisin şiddet olayları artmasın. Kendi vatandaşlarını sıkı denetim altında tutan Çin komünist rejimi yaşlıların mahjong oynamasını bile yasaklıyor. Sosyal medyada paylaşılan bu görüntüde Çinli polisler mahjong oynayan yaşlıları tutuklarken evlerindeki her şeyi vurup yıkıyor. İşte o anlar.